Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeniden Refah Partisi'nden istifa ederek AK Parti'ye katılan Suat Pamukçu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı geçmişin intikamını almak için böyle bir tavır var, dedi. AK Parti'den isteklerinin reddedilmesi sonrası başta İstanbul ve Ankara'dan olmak üzere birçok bölgeden aday çıkaran Yeniden Refah Partisi lideri Fatih Erbakan'a parti içinden sesler yükselmeye devam ediyor. Bu kapsamda Yeniden Refah Partisi Genel Sekreteri ve İstanbul Milletvekili Suat Pamukçu, 20 Şubat'ta kurucuları arasında yer aldığı Yeniden Refah'tan, kuruluş ilkelerine bağlı kalmadığı gerekçesiyle istifa ettiğini açıklamıştı. Bu istifanın ardından AK Parti'ye katılan Pamukçu'nun rozetini, Büyük İstanbul mitinginde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan taktı. Ortaya çıkan manzara Yarplililerin tepkisine yol açarken, Pamukçu gündeme dair açıklamalarda bulundu. Gazeteci Cem Küçük'ün, Yeniden Refah'ın kritik yerlerinde FETÖ'cüler veya o zihniyet hakim dediniz, kimi kastettiniz, sorusunu yanıtlayan Pamukçu şunları söyledi. Şahıs değil, zihniyet olarak söyledim. FETÖ'cülerde şöyle bir şey var, sanki geçmişin intikamını almak için Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı böyle bir tavır var. İntikam alma tavrı var. Biraz da onunla alakalı olarak söyledim. Bu Erbakan Hoca'nın siyasetiyle, kimliğiyle örtüşmez. Doğru bulmam.